Çocuklar merhaba. Kalıtım dersimizin, e, kalıtım konumuzun ikinci dersine geldik şimdi. Bir önceki derste kalıtımla ilgili tüm tanımlamaları yapmıştık. Burada da biraz e, kalıtımın nasıl meydana geldiğini, işte kalıtımın ne olduğunu e, biraz konuşacağız. Niçin bezelyeler seçilmiş onu biraz konuşacağız. Bu tarz e, bilgileri konuşacağız. Şimdi öncelikle kalıtım, bir de genetik var. Kalıtım bakın var olan karakterlerin e, yavrulara, bir bireyin var olan karakterlerin yavrulara aktarılmasına biz kalıtım diyoruz. Peki genetik nedir? Genetik kalıtımı inceleyen bir bilim dalıdır. Tekrar ediyorum, kalıtım bir tanımdır, genetik ise bir bilim dalıdır. Bazı kaynaklarda kalıtım eşittir. Hatta şuraya da yazayım. Bazı kaynaklarda maalesef ki e, yanlış bir bilgidir bu. Kalıtım ile kalıtım ile genetik tanımına eşittir diyor. Böyle bir şey söz konusu değil çocuklar. Kalıtım bir tanım. Neyin tanımı? Tekrar ediyorum. Bireylerde var olan kar- karakterlerin yavrulara aktarılmasına kalıtım diyoruz. Genetik ise kalıtımı inceleyen bilim dalıdır. Kalıtımı inceleyen bilim dalı neymiş? <clears throat> Genetikmiş diyeceğiz. Peki bu kalıtımla ilgili ilk çalışmaları kim yapmıştır? Kalıtımla ilgili ilk çalışmaları on dokuzuncu yüzyılda Gregor Mendel yapmıştır. Gregor Mendel bir rahip, yani e, din görevlisi olarak e, biliyoruz. E, bezelyelerle, bitkilerle uğraşmayı çok seviyor. Bezelyelerle e, şöyle bir e, olay yaşıyor. Yeşil bezelye dikiyor, yeşil bezelye oluşuyor. Bir daha yeşil bezelye dikiyor, tekrar yeşil bezelye oluşuyor. Bir daha yeşil bezelye dikiyor. Bu sefer bazılarının sarı, bazılarının yeşil olduğunu görüyor. Ve bunun neden bu şekilde olduğunu araştırmaya başlıyor. Bunun sonucunda da işte kalıtım dediğimiz e, kavram ve genetik dediğimiz bir bilim dalı meydana geliyor. E, Gregor Mendel daha çok hangi bitkiyle ilgilenmiştir? Bezelye ile ilgilenmiştir. Peki niçin bezelye ile ilgilenmiştir? Bunun da bir sebebi var. Hatta bunun bir tane değil, toplamda beş tane sebebi vardır çocuklar. Şimdi oraya bir geçiş yapalım. Mendel'in de, e, deneylerinde bezelye kullanmasının sebepleri. bir. Bezelyeler her ortamda kolayca yetişebilen ve çabuk büyüyebilen bir bitkidir. Çocuklar, İnsan üzerinde araştırma yapmış olsaydı Bir bebek, şimdi ne oldu? Bir bebek dünyaya geldiğini düşünün. Bu bebeği büyütmesi gerekiyordu. Yani on sekiz, on dokuz, yirmili yaşlara kadar büyütmesi gerekiyordu. Daha sonra ondan çocuk olmasını sağlayıp kendisiyle çocuğunun genetik yapısını kıyaslamaya çalışacaktı. Bakın çok uzun yıllar gerekiyor. Ve bebeğe ne yapması gerekiyor? Süt bulması gerekiyor, ona kahvaltı hazırlaması gerekiyor, onu okula göndermesi gerekiyor vesaire vesaire, değil mi? Birçok işi var. O yüzden insan seçmiyor da bezelye seçiyor. Bezelye bakın, bir pamuk, üzerine bir bezelye, bir pamuk daha örtün, sonra sulayın. Bir zaman sonra bezelyeden filizle, bezelyenin filizleneceğini göreceksin. Zaten sen ilk öğretimde bunun fasulye deneyini yapmıştın. Bezelye de aynı mantıktır çocuklar. Her ortamda kolayca yetişebildiği ve çabuk büyüyebildiği için de e, bezelyeyi seçmiş. Üreme süreci kısadır. Şimdi bir insanın, bir bebeğin dünyaya gelmesi için anne karnında dokuz ay beklemesi gerekiyor. Fakat ve yılda bir insan bir kere çocuk verebilir. Fakat bezelyeler yılda beş altı kez bir bezelyeden, bir bezelyenin bir yavrusu olur. O yavrusundan bir tane daha yavru olur. O yavrusundan bir tane daha yavru olur. O yavrusundan bir tane daha yavru olabilir. Yani yılda beş altı kez bezelye, bir bezelyeden yılda beş veya altı kez e, yavru bezelyeler oluşturabilir. Bu sebeple üreme süreci kısa olduğu için de bezelye bitkisini kullanıyor. Dişi ve erkek organlar aynı bezelye üzerinde bulunduğu için kendi kendine döllenme yapar. Yabancı döllenmelere ve tozlaşmalara kapalıdır. <coughs> Şimdi çocuklar bakın, diyelim ki e, Gregor Mendel beni aldı. Beni inceleyecek. Bana uygun bir eş bulması gerekiyor. Daha sonra eşimle benim e, çocuğumun olması gerekiyor, değil mi? Bir sürü iş. Düğün yapması gerekiyor. <laughs> Düğün masrafı var. Bunun altın masrafları var. Çok uzun iş. E, o yüzden hiç bunu insanı seçmek, e, insanın deneylerinde kullanmak aklının ucuna bile gelmiyor. Zor olduğu için. Fakat bezelyede bir bezelye filizlendiği zaman içerisinde hem erkek organ hem dişi organ vardır. Yani kendi kendine bitki kendi kendine dölleme, yani tozlaşma yapar. Ve döllenme tozlaşma olduğu için de yeni bezelye oluşur ve yeni bezelyelerden bir kısmını alır yer, bir kısmını da toprağa ekebilir. Kolay olduğu için dişi veya erkek diye incelemeyip e, ve dişi ise erkek bulma, erkekse dişi bulma çabası göstermediği için de e, bezelye bitkisini seçmiştir diyeceğiz. Dördüncü olarak bezelyede tohum rengi, tohum şekli, çiçek rengi, çiçeğin konumu, boy uzunluğu gibi incelenecek karakter sayısı fazladır. Şimdi bezelyeyi seçiyoruz fakat bezelyede bir özellik olsaydı büyük ihtimalle Gregor Mendel onu seçmeyecekti. Çünkü bir araştırma, yani yavru bir bezelyeyi kıyaslayacağı zaman anne bezelye ile birlikte birden fazla karakter e, olduğunu görüyor ve bunun içinde e, bir yavruyla birçok araştırma yapabiliyor. Bu yüzden de bezelyeyi seçiyor. Ve Beşinci olarak da şunu söyleyeyim ben hemen. Beşinci olarak da bir mesela insanların kromozomunun içerisindeki D N A yaklaşık iki metre. Ve içerisinde birçok karakter var. Göz rengi karakteri, saç rengi karakteri, saçın şekli karakteri, boy uzunluğu karakteri vesaire vesaire. Çok şöyle diyelim. Diyelim ki insanın göz rengini araştıracak. Yavrusuyla kendisinin göz rengini araştıracak. E, ne olması gerekiyor? iki metrelik D N A'yı güzel bir şekilde koparmadan açması gerekiyor. Ardından oradan göz rengini bulması gerekiyor falan filan. Çok uzun iş. Fakat bezelyelerde şöyle bir durum var. Bir beze-, bezelyenin bir kromozomunun içerisinde bir tane gen var çocuklar. Yani bir kromozom açıyor bakıyor tohum şekli. Aa diyor ben bunu araştırayım. Bir kromozom açıyor bakıyor tohum rengi. Aa diyor ben bunu araştırayım. Yani yine basit olduğu için de bezelyeyi seçmiştir diyoruz. Şimdi e, biliyorsunuz biz fen bilimlerinde karakter diyorduk kalıtsal özelliklere. E, baskın ve çekinik özellikten bahsetmiştim. Baskın özellik ortamda daha fazla sayıda bulunan e, özellikti. Çekinik özellik de ortamda az sayıda bulunan özellikti. Şimdi çiçek, bitkilerdeki çiçek rengi bakımından mor çiçek rengi baskın, beyaz çiçek rengi çekiniktir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bir dakika geri alayım. Şuradan bir siyah kalemimi seçeyim. Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskın. O zaman ben mor çiçek rengine, ben hep A harfini kullanacağım. Hangi harfi kullanmam gerekiyor çocuklar? Büyük A harfini kullanmam gerekiyor. Neden? Bu bir gendi. Nasıl gendi? Baskın gendi. Büyük harf olduğu için. O zaman beyaz çiçeğe küçük A harfini kullanacağım. Baskın, çekinik. Tohum şekli bakımından bakın düz tohum şekli baskın, buruşuk tohum şekli çekiniktir. Hadi bu sefer de B harfini kullanayım. Mesela B dersem düz tohuma, buruşuk tohuma ne demem lazım? Küçük B demem lazım. Tohum rengi sarı ve yeşil. Sarı renk baskınmış. Hadi buna S diyeyim. Büyük S'ye ben sarı renk baskın özellik dersem küçük S demem lazım yeşil rengine. Hocam burada S, burada farklı bir harf kullanamaz mıyız? Hayır. Çünkü bu nedir? Tohum rengidir. Tohum rengi karşılıklı olarak tohum rengi olduğu için ben tohum rengine bir harf verirsem diğer tohum rengine de küçüğünü vermem gerekiyor. Meyve rengi bakımından yeşil renk baskın olduğu için ben buna büyük Y diyeyim. Sarı meyve rengi de bakın çekinik olduğu için buna da küçük Y harfi demem gerekiyor. Meyve şekli bakımından düzgün meyve şekli baskın, boğumlu meyve şekli çekinikmiş. Tekrar A harfi diyeceğim. Bu düzgün tohum meyve şekli baskın olduğu için büyük A harfi, boğumlu meyve şekli çekinik olduğu için de küçük A harfi kullanacağım. Bitki boyu olarak uzun boylu baskın olduğu için büyük harfle, kısa boylu çekinik olduğu için küçük harfle göstereceğim.
Çiçek durumu bakımından yanda çiçek baskınmış. O zaman diyeceğim ki yanda çiçeğe C harfi dersem uçta çiçek çekinik olduğu için küçük C harfini kullanacağım. Bakın bu şekilde. Zaten sorularda e, kimin baskın, kimin çekinik olduğunu söylüyor. Sen bir harf belirleyeceksin. Baskın olana büyük harf, e, çekinik olana da küçük harfi tanımlayacaksın. Bunu geçtim. Şunu bir silelim bakalım. Şimdi bitkilerdekini konuştuk. İnsanlardakine geldik. İnsanlarda saç rengine baktığımda siyah saç baskın, çekinik e, saç, e, sarı saç çekinik. Yani siyah saça büyük harf, sarı saça küçük harf vereceğim. Göz rengi bakımından kahverengi göz baskın, mavi göz çekinik. Kahverengi göze büyük harf vereceksem mavi göze küçük harf vermek zorundayım. Saç şekli bakımından kıvırcık saç baskın olduğu için büyük harf vereceğim. Çekinik, e, düz saç çekinik olduğu için küçük harf vereceğim. Deri rengi bakımından siyah deri baskın özellik olduğu için büyük harf vereceğim. Beyaz deriyi de küçük harf vereceğim. Dil yuvarlama, dil yuvarlayabilme baskın olduğu için buna büyük harf vereceğim. Dil yuvarlayamama çekinik olduğu için buna küçük harf vereceğim. Kulak memesinin ayrık olması baskın olduğu için ben büyük harf vereceğim. Bitişik olması da çekinik olduğu için küçük harf vereceğim. İnsanlarda ve bitkilerdeki karakterlerin baskın olma ve çekinik olma durumlarını inceledik. Şimdi buradan artık yavaş yavaş bir çaprazlama yapmak istiyorum ben. Çaprazlamaya geçeyim. Boş bir sayfa açalım burada. Şimdi kalemimi seçtim. E, boyutunu seçtim. Rengi de ne olsun? Mavi olsun. Diyelim ki e, şöyle diyelim. Bir pardon işaretleyici seçmişim. Pardon. Yine kalemin boyutunu seçtim. Yazalım hadi. Ee, şöyle yazalım. Uzun boylu, uzun boylu, melez döl bir bezelye ile bir bezelye ile kısa kısa boylu bezelyenin bezelyenin oluşacak oluşacak yavrularının yavrularının uzun boylu olma olasılığını bulunuz. Diyelim ki böyle bir soru sordu. Haydi beraber teker teker yapalım. Şimdi parantez içerisinde verir uzun boy, uzun boy baskın der. Uzun boy baskın. Şimdi uzun boy baskınsa o zaman kısa boy neymiş? Çekinikmiş. Çekinikmiş. Hemen bir harf belirleyeceğim. Büyük A ve küçük A harfi. Büyük A neydi? Baskın özellikti. O zaman buraya uzun boy yazacağım. Uzun boy. Küçük A neydi? Çekinik özellik. O zaman buraya kısa boy yazacağım. Şimdi bakın uzun boylu melez döl bir bezelye. Ben ne demiştim? Her canlının bir karakter bakımından bir özelliğini söyleyeceksem iki harf kullanıyordum. Melez döl neydi? Harflerinin büyüklüklerinin farklı olmasıydı. Yani ben birinci bezelyeyi diyeceğim ki büyük A küçük A. Bakalım melez döl mü? Evet. Peki uzun boylu mu? Uzun kısa yan yana gelmiş. Peki kimin sözü dinleniyordu? Baskın olan. Demek ki bu uzun boylu mezel, şey, melez döl bir bezelye ile kısa boylu bezelye. Arkadaşlar çekinik bir özelliğin olabilmesi için ikisinin de çekinik olması gerekiyordu. Bakın şimdi çaprazlama yapacağız. Çaprazlama nasıl yapılır? Gençler buradaki bir harf buradaki iki harfle eşlenir. Daha sonra yana geçilir. Buradaki bir harf buradaki iki harfle eşlenir. Hadi yapalım. Bakın büyük A küçük A. Yani bu bezelyelerin yavrularının oluşacak yeni bezelyelerinin boy uzunluğu geni büyük A küçük A olabilirmiş. Bu birincisi. Şimdi bununla işim bitmedi. Bir yandakini seçeceğim. Yine ne geldi? Büyük A küçük A geldi. Bu kaçıncı? İkinci. Bakın bu oluşacak bezelyenin yine genotipi. Ben harf yazarsam neydi? Genotipti. Genetik yapılarını gösteriyorum. Bununla işim bitti. Bir harfle ikisini eşleştirdim. Şimdi buna geldim. Büyük A küçük A geldi. Tamam. Şimdi bununla eşleştiriyorum. Ve büyük A küçük A geldi. Ne yaptım? Bakın bir harfle buradaki ikisini, hatta şöyle siyah rengini seçeyim. Bir harfle buradaki ikisini yaptım, eşleştirdim. Sonra yine buradaki bir harfle buradaki ikisini eşleştirdim ve bunları yazdım. Bunlar neler? Oluşacak bezelyelerin boy, boy bakımından e, alel genleri. Yani böyle bir bezelye olabilir, böyle bir bezelye olabilir, böyle bir bezelye de olabilir, böyle bir bezelye de olabilir. Her zaman dört ihtimal vardır. Peki şimdi fenotiplerine bakalım. Fenotip neydi? Dış görünüş. Büyük A, küçük A, uzun, kısa. Uzun baskın olduğu için kim görülürdü dışarıda? Uzun görülürdü. Baskın olan görülürdü. Uzun kısa yan yana gelmiş. Yine bu nasıl görülecek dışarıdan? Uzun görülecek. Peki bu kısa kısa, e, ikisi de kısa olduğu için kısa boylu bezelye oluşacak. Kısa kısa, kısa boylu bezelye oluşacak. Bana neyi soruyordu? Uzun boylu olma olasılığı. Peki dört tane e, ihtimalden Şimdi kaç ihtimal var? dört ihtimal var. Kaçı uzun boylu? İkisi. Yani bu kaç olmuş olur? yüzde ellisi uzun boylu olmuş olur. E bana kısa boyluyu sorarsa kısa boyluyu da söylerim. Yine dört tanesinden bakın bir, iki, üç, dört, dört tanesinden kaç tanesi kısa? iki tanesi. Yine ne olmuş olur? yüzde elli kısa boylu olmuş olur diyeceğiz. Çaprazlama dediğimiz olay bu şekilde yapılıyor çocuklar. Şimdi çok önemli bir noktaya geleceğim. Toplamda altı çeşit çaprazlama var. Kalemimi alayım. Kırmızı rengimi alayım. Şuraya bir başlık atayım. Çaprazlama çeşitleri. Bakın bu birçok kitapta ve birçok kaynakta böyle teker teker verilmez çocuklar. Bilginiz olsun. Çaprazlama çeşitleri dedim. Şimdi size şunu söyleyeyim. üç çeşit çaprazlama vardır. bir, iki, üç. Siyah kalemimi alıyorum. Saf döl ile saf döl ile yani homozigot ile yine saf döl çaprazlamaları. Saf döl çaprazlamaları. Saf döl ile saf döl çaprazlamaları. Yani homozigot ile homozigot çaprazlamaları. Saf döl neydi? Harflerinin büyüklüklerinin aynı olmasıydı. İkincisi saf döl yani homozigot bir özellik bir karakter ile melez dölün çaprazlanması. Melez dölün çaprazlanması. Bu ikinci çaprazlamadır. Üçüncü olarak da melez döl ile melez döl bir özellik ile melez döl bir özelliğin çaprazlaması. Melez döl bir özelliğin çaprazlamasıdır. Şimdi unutmadan şunu da yazmak istiyorum. Bu çaprazlamada üç tane çaprazlama yapacağız. Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A'yı çaprazlayacağız. Büyük A, büyük A, büyük, e, küçük A, küçük A'yı çaprazlayacağız. Küçük A, küçük A ile küçük A, küçük A'yı çaprazlayacağız. Saf döl, melez döl çaprazlamalarında iki çeşit çaprazlama var. Büyük A küçük A ile büyük A büyük A'yı veya yine büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlayacağız. A harfini kullanıyorum ben hep. Melez döl melez dölde büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlayacağız. Burada da bir çeşit çaprazlama olacak. Bakın toplamda kaç çeşit çaprazlama yapmış olacağız? altı çeşit çaprazlama yapacağız. Onu da çaprazlama çeşitlerini de kalıtım üçüncü dersimizdeki videoyla sizlere göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.